Günümüzde o kadar çok şeyle meşgul oluyoruz ki sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz, bir yerlere koşturuyoruz veya bazen sosyal medyada kayboluyoruz. İnsanlarla iletişim halindeyiz ama aslında kendimizle olan o bağımızı kaybediyoruz. Yani dışarıdaki o gürültü o kadar yoğun ki içimizdeki o sesi duyamıyoruz. Mesela şunu düşün. Sabah işe giderken yolda yürüyorsun. İçinde bir sıkıntı var ama etrafındaki trafik, işte insan sesleri, telefondan gelen bildirimler, tüm bunlar o sıkıntıyı bir şekilde bastırıyor. Yani sanki meşgul olmak, kötü hissetmemek için bir kaçış yolu haline geliyor hayatımızda. Ama aslında tam da o anda durup kendimize şu an ben nasılım, nasıl hissediyorum diye sormamız gerekiyor. Peki neden iyi hissetmek için bunu yapmamız gerekiyor? Çünkü duygularını görmezden geldiğin her an aslında kendine biraz daha yabancılaşmış oluyorsun hayatta. Enerjin düşükse, canın hiçbir şey yapmak istemiyorsa ya da nedensiz bir hüzün hissediyorsan içinde bunun mutlaka bir sebebi var. Bunu unutma. Belki yorgunsun, belki bir şeyler seni çok üzüyor ama henüz onun farkında değilsin. İşte bu yüzden kendinle daha fazla iletişimde olman lazım.